Bugün okula gitmesem olur mu ya? Beni hiç sevmiyorlar okulda.
Hayır oğlum ya, öyle şey mi okul olur ya? Okul asılır mı hiç? Okula gitmemezlik yapamazsın.
Evet oğlum, sen okula gideceksin, okuyacaksın, büyük adam olacaksın.
Okulu asla aksatmamalısın ya. Okul çok önemli.
Ama babacığım beni hiç sevmiyorlar, dışlıyorlar beni okulda.
Aa yok yok, olmaz öyle şey. Hadi git bakalım sen okula. Hem neden düşüyorlar bakayım seni?
Babacığım biz çok fakir olduğumuz için benimle fakir diye dalga geçiyorlar. Aa, terbiyesizlere bak ya, fakir diye dalga geçilir mi insanlarla? Çok ayıp. Ben de öyle diyorum, sus pis fakir diyorlar.
Aa terbiyesizlere bak ya. Bir daha öyle desinler, ben geleceğim kulaklarını çekeceğim onların. Sen hiç merak etme. Hadi git şimdi okuluna.
Of ya, tamam babacığım tamam. Gidiyorum ben okuyuma, of ya of. En iyisi kaykayımla okuluma gideyim. Belki kaykay sürüyor diye severler beni.
Ulan şuraya bakın lo, pis fakir geliyor, Sonic bebek geliyor.
Ay evet ya, bak şuna bakın, kaykayla geliyor.
Hepimiz okula lüks arabalarımızla geliyoruz, şu fakirin geldiği şeye bak.
Şunlara bak ya, hepsi lüks arabasıyla gelmiş yine.
Ulan şuna bakın ya, o kaykay sürüyor, kaskı bile yok ya, fakir ya.
Evet Sonic bebek ya, hiç mi paran yok? Kaskını var, biz alıverelim.
Evet ya, fakir olur bir insan da hayatında mı hiç düşünmez.
Ne yapayım, hiç payam yok, kask alamıyorum, kaykaya yetti sadece payam.
Ulan şunun kaykay derdi şeye bakın ya, hurda olmuş resmen hurda ya. <laughs> Ulan hiç mi utanmıyorsun oğlum sen?
Neden utanacakmışım? Herkes zengin olmak zorunda mı?
Şu pis fakire bak ya, dediği laflara bak.
Evet kardeşim, herkes zengin olmak zorunda. Fakir sen eziksindir, anladın mı beni?
Ay evet ya, fakir insan eziktir. Siz çok kötü insanlarsınız. Fakirler ezik değildir.
Hop gençler, ne yapıyorsunuz siz bakayım burada lak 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 konuşuyorsunuz. Çabuk sınıfa girin, çabuk dedim size, şimdi zil çalacak.
Tamam hocam geliyoruz da şimdi bu fakir Sonic de gelecek mi sınıfa ya?
Aynen hocam ya, o gelmesin. O gelince sınıf fakir kokuyor. Leş leş fakir kokuyor ya.
Şşş, terbiyesizlik yapmayın, çabuk sınıfa yürüyün. Hadi dedim size, hayvan herifler ya. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz sınıfa.
Hoş bulduk hocam da bu Sonic'i niye aldık sınıfa ya? Of ya.
Evet hocam ya, niye aldık biz bunu? Çok çirkin bu.
Aynen hocam ya, şu koca kafasından önümü göremiyorum.
Ulan görsen ne olur hıyar herif, sanki dersi dinliyorsun, Allah Allah, adama bak.
Ne alakası var hocam ya, dinliyorum ben.
Ulan kitabını defterini uçak yapmışsın, bir de tahtayı görsen ne yapacaksın, sanki yazı yazıyorsun.
Hocam şey, e, ben büyüyünce mühendis olacağım, uçak yapacağım.
Evladım kağıt uçakla normal uçağın arasında çok fark var yalnız yani, böyle olmaz bu işler.
Eee hocam bir yerden başlamak lazım yani.
Ayrıca arkadaşlar bebek Sonic çok tatlı birisi. Niye ona çirkin diyorsunuz? Ayıp değil mi terbiyesizler?
Öğretmenim onlar beni her zaman dışlıyorlar. Beni sevmiyorlar.
Aa bak bak sen neden sevmiyorlar seni bakayım.
Ben fakir olduğum için beni Dışlıyorlar.
Terbiyesizlere bak ya, insanları fakir diye dışlamak gerçekten çok kötü bir şeydir. Para insanın hayatında çok da önemli değildir arkadaşlar. Önemli olan iyi bir insan olmaktır. Anladınız mı beni?
Ya hocam param yoksa iyi olmuşum, kötü olmuşum ne yazar ya. Kötü insan olurum, zengin olurum daha iyi.
Aynen öyle hocam. Rüzgar doğru söylüyor ya. Ben mis gibi lüks arabamla okula geliyorum. Bu fakir kaykayıyla geliyor. İyi olsam ne, kötü olsam ne. Önemli olan zengin olmak.
Evet, zenginlik gerçekten çok güzel bir şey.
Aa evladım neler diyorsunuz siz, saçmalamayın ya, öyle şey mi olur? Allah Allah, kafayı yemiş bunlar. O zaman cevap verin bakayım bana. Size bir soru soracağım şimdi. Bakalım para mı daha önemliymiş yoksa daha başka şeyler daha mı önemli?
Sorun hocam, görürüz şimdi. Para daha önemli.
Pekala o zaman söyleyin bakalım, bacaklarınız tutmuyor ya da gerçekten çok hastasınız, büyük bir hastalığınız var diyelim. O zaman paranın bir önemi var mı arkadaşlar? Ne yapacaksınız o zaman parayı? Sağlığınız mı daha önemli yoksa paranız mı?
Arkadaşlar eğer siz de benim gibi çok hızlı koşabilmek istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepimiz hızlanacağız. Ee, evet ya, o zaman ben lüks arabamı da süremem. Sağlığım daha önemli olur.
İyi de hocam fakir olunca yine de süremiyoruz ki arabayı. İkisi de aynı şey.
O zaman evladım diyelim ki en sevdiğin insanların hayatı riske giriyor. Hiç yakınında birisi yok. Annem baban seni terk etmiş. Arkadaşların seni terk etmiş. O zaman paranın ne önemi var?
Evet ya doğru. Annem babam olmadan paranın ne önemi var ki? Onların sevgisi olmadan ne yaparım ben?
Evet arkadaşlar, işte bu yüzden para o kadar da önemli değildir. Para gelir gider ama sağlık, aile, sevgi bunlar kalıcı şeylerdir. O yüzden insanlarla fakir diye dalga geçmeyin.
Ama hocam şu Sonic bebeğe baksanıza ya, hem fakir hem de çirkin.
Evet hocam ya çok çirkin bu. Şunun tipine bir bakın.
Öğretmenim bana çirkin diyorlar, dalga geçiyorlar.
Hocam vallahi balon gibi kafası var ya, şaplığa vuracağım şimdi.
Hey Allah'ım, bu ne terbiyesizlik ya, şuna baksanıza, Sonic bebek gerçekten çok tatlı.
Aynen öyle hocam, gerçekten çok tatlı. Aynı bir baklava gibi, onu yemek istiyorum.
Öğretmenim Tepegöz beni yiyecek, imdat.
Yok ya yok, şakasına diyordur o, şakasına diyorsun değil mi? Tepegöz yeme lan çocuğu.
Öğretmenim acıkırsam bilemiyorum yani.
Allah Allah arkadaşlar, o zaman siz söyleyin, Sonic bebek sizce tatlı mı yoksa çirkin mi ya? Bence çok tatlı yani.
Evet arkadaşlar yorumlara yazsınlar, görüyorlar ben çok tatlıyım.
Hadi bu oradan, neren tatlı senin? Çirkin, fakir, çirkin, fakir.
Yeter artık, hepinizden nefret ediyorum. Gidiyorum ben, nefret ediyorum sizden ya. Terk ediyorum sınıfı.
Ee, dur evladım, nereye gidiyorsun, yapma.
Bırakın hocam gitsin ya, gitsin, Allah Allah. Bıktık biz de zaten.
Ay evet öğretmenim, bırakın gitsin.
Hey Allah'ım ya, olur mu öyle şey, biz de peşinden gidiyoruz, yürüyün.
Yeter artık, bıktım herkesten. Tek başıma yalnız kaymak istiyorum burada.
İşte bebek Sonic orada, koşun koşun yanına gidelim onun, koşun.
Ulan kaçın oğlum kaçın, okuldan kaçma bari.
Sonic bebek ne yapıyorsun orada? Aşağı in çabuk. Aşağı in dedim sana.
Kafayı mı yedin oğlum? Aşağı in çabuk hadi.
Hayır, ben burada kalmak istiyorum. Gidin buradan, yalnız bırakın beni.
Yok ya yok, bu kesin intihar edecek. Çocuklar bir şey söylesenize ya. He çocuklar? Ulan bu sınıfın diğer yarısı nerede?
Hocam onlar yarı yolda internet kafeye kaçtılar ya, gelmediler.
Of ya, keşke biz de kaçsaydık, Minecraft oynardık internet kafede ya.
Evet ya, burada Sonic'i izleyeceğimize oyun oynardık.
Ulan zibidilere bak, bir de keşke biz de kaçsaydık diyorlar. Allah Allah.
Gidin hadi, hepiniz gidin. Ben yalnız kalmak istiyorum.
Sonic hadi evladım aşağı in ya, kıyma canına.
Ne cana kıyması ya, neler diyorsunuz siz? Ben intihar etmeyeceğim ki.
Yok yok, intihar edecek, bizi kandırmaya çalışıyor.
Evet evet ya, kandırmaya çalışıyor bizi.
Hayır ya, saçmalamayın, öyle şey yapar mıyım ben? Benim annem babam var, çok üzülürler çok.
Hocam hiç merak etmeyin, ben şimdi onu aşağı indireceğim.
Hayır, sakın gelme sakın.
Hadi Rüzgar git kurtar Sonic bebeği hadi.
Tamam hocam, gidiyorum şimdi. Hadi kurtaracağım onu, kurtaracağım.
Hayır, ne yapıyorsun sen burada? Git buradan git.
Hadi be pis velet, benimle aşağı iniyorsun. Zaten başımıza yeterince dert açtın.
Hayır, ben burada kalacağım. Git buradan git.
Hadi Rüzgar hadi indir onu, indir.
Hadi gel benimle, gel dedim sana, gel.
Hayır, git başımdan git, gelme, yaklaşma bana.
Dur yavaş ol, nereye gidiyorsun, düşeceksin. Hayır. Hayır ya, olamaz. Ne yaptım ben? Aşağı düştü. Olamaz ya, ölmemiştir umarım.
Hayır olamaz, aşağı düştü çocuk.
Olamaz ya, çok sert düştü çok.
Hayır ya, keşke onunla böyle dalga geçmeseydik. Aşağı düştü. Umarım bir şey olmaz.
Onu derhal hastaneye kaldırmamız lazım. Derhal, yoksa başına bir şey gelebilir.
Evet, onu hemen hastaneye götürelim. Ona bir şey olmasın, yoksa çok üzülürüm. <laughs>
Hayır ya, olamaz ya. Hepsi benim suçum. Hepsi. Kendimi asla affetmeyeceğim. Asla.